Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine bir çılgınlık yapıp okuma maratonu çekmeye <laughs> karar verdim. Ee, bu sefer ne kadar sürecek bilmiyorum. Ee, şu anda sadece başlayacağım. Kaç gün sürer ya da kaç saat sürer hiçbir fikrim yok. Ama şu anda dediğim gibi <laughs> okuduğum bir kitap var. Bu arada Doğan şu anda dizi izliyor, Merlin'i izliyor. Ee, ses gelebilir, o yüzden kusura bakmayın. Şu anda okuduğum... <laughs> Bir sus ya.
Sanki diğer maratonu başarıyla tamamlamış gibi. Sanki diğerinde on tane kitap okudum.
Diğer maratonum çok kötüydü, kabul ediyorum.
Re- <laughs> Rekoruna egale edecek sanki. Ulan üç günde yarım kitap okudun ya.
Zaten...
İnsan tuvalette. <laughs> Yemin ederim hani işi uzun sürdüğünde alır bir çamaşır suyunun arkasını falan okur ya. Onda daha fazla okursun yani, öyle söyleyeyim. Neyse ben...
Evet, diğer maratonum çok kötüydü. Zaten bir tane maratonum var.
Ulan maratona maratona girip de soya soslu tavuk
<laughs> Diğer maratonumu izlemediyseniz şuraya linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Kötü olduğunu ben de biliyorum. Bunu kabul ediyorum ki başlığa da zaten ne yazdım? Bok gibi okuma maratonu yazdım çünkü çok kötüydü.
Ben öyle kötü kelimeler kullanmıyorum hayatımda.
Gerçekten. <laughs> Gerçekten bok gibi bir okuma maratonuydu ama bu sefer tekrardan yapmak istiyorum. Böyle bir okuma aşkı geldi. Şu anda okuduğum kitabı göstereyim artık. Anais Nin'den Ateş Merdivenlerini okuyorum. Şu anda yetmişinci sayfadayım ve gerçekten çok sürükleyici, çok derinlikli, gerçi ilişkilerle ilgili çok harika analizleri var. Gerçekten bunu bir an önce bitirmek istiyorum. Artık bu arada bu kitap bir beşleme. Ee, bir seri İçsel Kentler'di yanlış hatırlamıyorsam. Evet, İçsel Kentler serisi. Bu serinin ilk kitabı. Keşke diyorum ki diğer kitaplarını da alsaydım. Bir an önce diğerlerini de okuyabilirdim. Ama şu anda sadece elimde ilk kitabı var. O yüzden bunu bitirdikten sonra farklı bir kitap okuyacağım. Dediğim gibi şu anda bu maraton ne kadar sürecek ya da bu maratonu tamamlayabilecek miyim ya da videoyu yükleyecek miyim hiçbir fikrim yok yine. Ama yine de çekmek istedim size. Bu kitabı bitirdikten sonra bir sonraki güncellememi yapacağım. Bunu bitirmeden güncelleme yapmayacağım. Bu sefer gerçekten yapmayacağım. O zaman kitabı bitirdikten sonra görüşürüz. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi kısa bir ara verdim ve kendime sıcak çikolata yapmaya karar verdim. Ve dedim ki bunu neden sizinle paylaşmıyorum? O yüzden şimdi benim sıcak çikolata yapışımı göreceksiniz. İlk olarak ihtiyacım olan şey kakao, süt ve şeker. Tüm malzemeler bundan ibaret. Cezvemizin içine bir kaşık dolusu kakaoyu döktüm. Şimdi sırada toz şekeri var. Bunu damak zevkinize göre kendi arzu ettiğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben birazcık koydum.
Ve son malzememiz süt. Ben bir kupa dolusu sütü bunun içine dökeceğim. Ama kesin şimdi her yere dökeceğim. O yüzden <laughs> kapatıyorum. Ve son işlem, ocağa aldık, altını yaktık ve karıştırıyoruz. Bu işlemi kaynayana kadar sürdüreceğiz. Sıcak çikolatamız kaynadı. Şimdi dökme vakti. İşte leziz mi leziz mükemmel sıcak çikolatamız hazır. Herkese merhaba. Şimdi artık güncelleme yapabilirim. Çünkü neden? Kitabımı bitirdim. Ee, daha ilk gece bitmedi ve kitabımı bitirdim. Bence çok güzel gidiyorum şu anda. Gerçi çok kalın bir kitap değildi bu. Dediğim gibi yetmişinci sayfadaydım. Kitap da zaten kaç sayfa? yüz kırk sekiz sayfa. Ama yine de bitirdim. Yani en azından şu anlık maratonumda yarım kitap okudum diyebilirim. <laughs> Bir önceki maratonumda olduğu gibi. Ama yok, bu sefer gerçekten daha fazla okuyacağım. Şimdi ama başlamıyorum. Saat çok geç oldu. Saat üç galiba. Bakacağım bir dakika. Saat üçe beş var. Ben artık yatayım. Uykum da geldi biraz. Ama birazcık kitaptan bahsedeyim. Kitabı gerçekten, gerçekten çok beğendim. Keşke diyorum ki diğer kitaplarını da alsaydım. Bir an önce okumak istiyorum diğer kitaplarını da. Dediğim gibi bu bir seri. Karakterler aynı, hikayeleri devam ediyor diye biliyorum. Ya o kadar güzeldi ki yani bu ilişkilerle ilgili harika analizleri var ve hayatın içindeki karakterler bunlar. Yani herkesin hayatında olmuştur böyle ya da tanıdıklarının başına gelmiştir böyle karakterler. Bu kitabı okusanız da keşke bu kitabın bir dedikodusunu yapsak, sağlam bir dedikodusunu yapsak. Gerçekten çok hoşuma gitti, inanılmaz hoşuma gitti ve o kadar benim hayatımdan o kadar tanıdık sahneler vardı ki bu kitapta. Gerçekten inanılmaz beğendim. Dediğim gibi bir an önce okumak istiyorum serinin diğer kitaplarını da. En yakın sürede diğer kitaplarını da alacağım ve bir çırpıda okumak istiyorum. Hepsini gerçekten çok çok beğendim. Evet, ben şimdi artık yatacağım. Ee, ertesi gün, yani yarın e, sıradaki kitabımı seçeceğim ve okumaya başlayacağım. Bilmiyorum dediğim gibi bu maraton kaç gün sürecek ama en azından bir gün sürer. Bir günde de yani yarım kitaptan fazla kitap okumayı planlıyorum. <laughs> O zaman bir sonraki güncellemede görüşürüz. Hoşçakalın. Herkese günaydın. İkinci günden herkese merhaba. Şu anda kalktım. Biraz geç uyandım. Saat on birdi kalktığımda ama bakayım kaç olmuş bir dakika. Saat şu anda on bir otuz dört. Ben daha yeni kalkıyorum. Ee, henüz kahvaltı yapmadım. Bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Kahvaltı yapacağım. Ondan sonra kitabımı seçeceğim.
Bu sefer aklımda bir şey var ama. Bu sefer o kadar çok oyalanmayacağım. Hemen alıp başlayacağım. Yani bugün de kitabı bitirmeyi planlıyorum. Kahvaltımdan sonra kitabımı seçeceğim. Bir sonraki güncellemem kitabımla birlikte olacak. Şimdilik hoşça kalın. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi kahvaltı yapacağım. E, yulaf lapası hazırlayacağım. Kakaolu yulaf lapası yapacağım. Ben de dedim ki neden size de göstermiyorum. O zaman şimdi benim yulaf lapası yapışımı izleyeceksiniz. İlk olarak bir muzu e, kaseye koyuyorum ve bunu bir çatal yardımıyla işte bununla ezeceğim. Evet, muzumuzu püre haline getirdim. Şimdi bunu yulafı pişireceğim. Tavaya koyacağım. Püre halindeki muzumuzu tavaya koydum. Şimdi sırada diğer malzemeler var. Diğer malzemeler yulaf ezmesi ve kakao ve bir de süt. Şimdi sekiz çay kaşığı, yok çay kaşığı değil. sekiz yemek kaşığı kadar yulaf koyacağım. bir yemek kaşığı da e, kakao koyacağım. Ardından da sütümüzü ekleyeceğiz. Evet, tavaya sekiz yemek kaşığı kadar e, yulaf ezmesi ekledim. Şimdi sırada kakao. Bundan da bir yemek kaşığı ekleyeceğim. Evet, kakaomu da ekledim. Ben kakaoyu yoğun sevdiğim için birazcık fazla koyuyorum. Eğer siz çok sevmiyorsanız daha az koyabilirsiniz damak zevkinize göre. Şimdi son malzemem süt. Süt de bir su bardağından birazcık daha büyük bu. Bunu kullanıyorum. Şimdi dökeceğim ama her yere dökeceğim, o yüzden <laughs> kapatıyorum. Sütümüzü ekledik. Şimdi ocağa koydum. Ocağın altını yaktım ve karıştırıyorum. Evet, yulaf lapamız hazır. Şimdi altını kapattım. Soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra kaseye alıp bir miktar süsleyeceğim. Sonra da afiyetle oturup yiyeceğim. İşte yulaf lapamız hazır. Üzerine yeşil elma, böğürtlen, çilek, biraz da muz koydum. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Ondan sonra kitabımı seçeceğim ve sizinle paylaşacağım. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi kahvaltımı yaptım ve kitabımı seçtim. Şaşırtıcı bir şekilde hemen bir çırpıda seçtim. Ee, şimdi kitabıma başlayacağım. Seçmiş olduğum kitap Hoffman'dan Kum Adam. Çok ince bir kitap. Ee, seksen sayfa. Bir çırpıda bitiririm diye düşünüyorum. Yani akşam olmadan bu kitabı bitirip yeni bir kitap seçip onu da bitireceğim. Hedefim bu. Umarım başarabilirim. Ee, şimdi o zaman hiç oyalanmadan direkt olarak kitabıma başlıyorum. Bir sonraki güncellememde görüşürüz. Hoşça kalın. Herkese merhaba tekrardan. E, Kum Adam'ı okumayı devam ediyorum. Bu kitapta iki tane öykü varmış. Birincisi Kurt Kum Adam. Kum Adam'ı bitirdim bu arada. Gerçekten ürkütücü bir hikayeydi. Gerçekten birazcık Tedirgin edici, kesinlikle tekinsiz bir hikaye. Gerçekten hoşuma gitti. Böyle bu tarz e, gotik, karanlık, böyle ürpertici hikayelerden hoşlanıyorsanız gerçekten çok güzel bir hikayeydi. Şimdi Issız Ev var sırada. Issız Ev şu anda kırk yedideyim. seksen sayfa kitap. Issız Ev'i de bitirince bir sonraki güncellememi gerçekleştireceğim. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şimdi gotik bir hikaye okuyorum. İkinci hikaye oldukça gotikmiş. Bir hayalet öyküsü. O yüzden ne dinliyorum? Tabii ki de Nox Arcana. Nox Arcana grubundan daha önceden pek çok kez bahsettim. Hatta bir video hazırladım bununla ilgili. Ee, Nox Arcana ile ilgili değil de kitap okurken dinleyebileceğiniz müziklerde Nox Arcana grubundan ve albümlerinden bahsetmiştim. Şuraya bir yere linkini koyarım. Eğer isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Gerçekten çok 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 aşırı sevdiğim harika ötesi bir grup. Tam bir kitap grubu. Yani <laughs> kitap okurken dinleyebileceğiniz mükemmel bir grup. Kesinlikle tavsiye ederim. Herkese merhaba tekrardan. Kitabımı bitirdim. Gerçekten çok çok beğendim. Ee, çok hızlı okunan bir kitap. Zaten çok kısacık, seksen sayfa. Ee, yine gotik edebiyat ürünü olan bir kitap. Gotik edebiyatı milyonlarca kez söyledim galiba. Çok seviyorum. Ee, bu da yine sevdiğim bir kitaptı. Efsanesini bildiğim bir e, kitaptı bu Sandman Efsanesi, Kum Adam. O yüzden merak ediyordum çok. Gerçekten güzel, ürkütücü bir hikaye. Ama bu tek bir hikayeden oluşmuyor. İki tane hikaye var bu kitapta. İlk hikaye Kum Adam, ikincisi Issız Ev. Kum Adam ama daha çok hoşuma giden bir öykü oldu. Eğer böyle karanlık, gotik tarzda hikayelerden hoşlanıyorsanız kesinlikle okumanız gerekiyor. Bence gerçekten çok güzeldi. Şimdi ne yapacağım peki? Şimdi kitabımı seçeceğim. Bu sefer çok zorlu bir mücadele gerektirmeyecek ama çünkü iki kitap eledim. Şu anda adaylarım bir Neil Gaiman'dan Od ve Ayaz Devleri, diğeri de Mary Shelley'den Karanlık Yazılar. İkisi de çok çok sevdiğim yazarlar. O yüzden çok kararsızım. Ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. İkisini de okumak istiyorum. Ama ilk önce hangisine başlasam acaba? Doğan, hangisini okuyayım?
İkisinin de kapağın illüstrasyonu çok güzelmiş lan.
Aynen. Değil mi? Çok güzel.
Ama sol.
Bu mu?
Sol sol.
Tamam. Benim senin solun.
Benim solum. Benim solum. Senin sağ.
Neil Gaiman diyorsun.
Aha.
Od ve Ayaz Devleri. Bu da çok ince bir kitap. seksen beş sayfacık. Doğan Od ve Ayaz Devleri diyor. Ama bilemiyorum. Bunu da okumak istiyorum. Bunu da okumak <laughs> istiyorum.
Birinden başlayayım artık. Diğeri de çok kalın bir kitap değil. Diğeri de yüz yirmi beş sayfa. Bilmiyorum, sanırım Instagram'da bir post paylaşacağım hangisini okumalıyım diye. Bir de takipçilerime soracağım hangisini okumam gerektiğini. Tamam. Bir sonraki güncellememde kitabımı seçmiş olacağım ve başlamış olacağım. Belki de bitirmiş olacağım. Bu sefer güzel gidiyorum ama. Evet, bu sefer güzel okuyabiliyorum. O zaman bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu anda kitabımı seçmedim ve ne yapıyorum? Zeyna'nın eski oyununun, PlayStation oyunu vardı Zeyna'nın. Onun videolarını izliyoruz. Harika bir aktivite. Ben hala kitap okumaya başlamadım. Şimdi de Cursed dizisine başladım. Gerçekten çok sürükleyici gidiyor. Bir süre sanırım Cursed izlemeye devam edeceğim. Çok heyecanlı. Herkese merhaba tekrardan. Ya ben bir maraton çekiyordum ve onu tamamen unutmuşum. Şimdi video çekmek için oturdum ve bir baktım ben maraton <laughs> çekiyordum ve bir maratondaydım. Yani birkaç gün geçti üzerinden. O yüzden okuduğum kadar kitap okudum. Yani ne okumuştum? Ateş Merdivenlerini okumuştum. Bir de Kum Adam'ı okumuştum diye hatırlıyordum. Hatta en son Od ve Ayaz e, Devlerine başlamayı düşünüyordum. Ama başlamadım. E, dizi film izledim. Son birkaç <laughs> gündür. Hiç kitap okumadım. Yani maratonum burada sona eriyor. Yine çok affedersiniz bok gibi bir okuma maratonu oldu. Maratonda olduğumu bile unuttum. Maraton videosu çektiğimi daha iyi unuttum. Yani bu kadar. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki maraton olur mu bilmiyorum. Ama bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.